Kültür NGF'si no Sakura. Ne haber? Bence gayet iyisiniz. Beni özlediniz değil mi? Tekrar uzun video çektim. Önce bir duyuru yapmak istiyorum videoya girmeden. Arkadaşlar, ergenime videosu için daha çok zaman var. Çünkü 40 dakikalık bir elimde kayıt var. Aslında kayıtta pek bir şey olmadı. Ama yine de ben kısıp kısıp kırpa kırpa yani koymaya çalışıyorum ve sadece 12 dakika daha editledim. Çok uzun süre yapması. O yüzden o video bayağı bir gecikecekmiş gibime geliyor. Bulduğum sürece editleyeceğim. Lütfen bana kızmayın. Lütfen videoyu yapacağım. Söz veriyorum. Neyse artık konuya geçelim. Zaten başkanı biliyorsunuz. Benim hakkımdaki teorilerinizi okuyacağım. Hadi geçelim. Aşk temalı kitapları ve aşkı sevmiyorsun. Daha vahşetli kanlı ölümlü kitaplar okuyorsun. Bu kesinlikle ben kokan bir yorum. Buram buram ben kokuyorum. Evet doğru. Aşk temalı kitapları pek sevmiyorum, okuyamıyorum. Hani benim için içinde bir kaos olmalı. Onlar birbirlerinden nefret etmeli. Romantik. Bilmiyorum, tamam saygım var ama kesinlikle benlik olmayan bir şey. Mesela okuyorum kitabı, romantiklerden bahsediyorum yani. Kitaba diyorum ki bu kız nasıl bu kadar saf? Bu adam nasıl güveniyor? Bu adam bunu böyle saf sevemez. Yani illa ki bir şey yapacak. Bu kız buna inanmamalı diyorum. Ve adam hiçbir şey yapmıyor. Kız da inanıyor. O bana çok tuhaf geliyor. İnsan bir şüphe duyar yani. O yüzden pek sevmiyorum ama okuyana saygım sonsuz. Aslında tartışmaya bulaşmak istemiyorsun ama kudurtmaya bayılıyorsun kesin. Aslında hayır arkadaşlar, ben kavgacı bir tipim. Söylüyorum da. Bu yorum birazcık ben değil, hatta bilmiyorum, bence değil. Dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama kavga etmeyi seviyorum. Haklıysam kesinlikle o kavgaya girerim ve sonuna kadar da kavga ederim. Kimse beni nasıl gördüğünde umursamam. Sonuçta ben haklıyım ve ben bunu kanıtlayacağım. İkna olana kadar da karşı taraf devam ederim. Ama haksızsam da kavgaya girmem. Oturur adam akıllı konuşurum, bir karar alırım. Kesin Emre abi açılırken çok utanıyordum ve kalpten gitmiştin. Aslında benim açılmak gibi bir amacım yoktu. Ben hoşlantı duygumla mutluydum. Ama Ela sağ olsun bir anda araya girdi ve açıldı. Aslında ben de beni sevmediğini düşündüğüm için bayağı tırsıyordum bunu söylemeye. Ama şu an mutluyuz ve o zaman cidden çok utanmıştım. Bu doğru. Yerin dibine girmiştim. Hani beni zorbalayacağım falan düşünmüştüm. Niye düşündüğümü de bilmiyorum ama. Bence LGS kötü geçti diyorsun da kesin güzel gelecek. Hayır, dürüst olayım gelmeyecek. Hani farkındayım çünkü ben çok stres oldum sınav sırasında da. Hani ben Türkçeyi çok hızlı okurum. Kendimle yarışan bir insanım. Başkalarını umursamam ama kendime çok yarışırım. Mesela Türkçeyi en son 15 dakikaya kadar indirmiştim. Hatta bir ara o 12 dakikada falan çözdüm. 12 dakikada çözdüğümde de çok hızlı okuduğum için birkaç noktayı kaçırmıştım ve hiç yanlış yapmıştım.
Ama bu sefer 40 dakikada okudum ve bayağı kötü geleceğini düşünüyorum. Çünkü ben bu kadar oyalanmam bir soru için. Hani benim deneme düzenim bellidir. Türkçeyi çözerim, din kültürünü hemen arkasından çözerim. Sonra inkılaba geçerim. İnkılabın 5. sorusundan sonra kendime bir 15 dakika veririm. Türkçe'de kazandığım dakikaları orada böyle oyalanarak geçiririm işte. İstersem uyurum da hatta deneme sırasında kafamı toplamak için. Sonra işte kalır bir yarım saat sonra o sırada da 15 soruyu, kalan 15 soruyu da çözerim. O şekilde de biter benim için sözel. Ama bu sefer hiç öyle olmadı. Son 30 dakika denildiklerinde ben daha yeni inkılaba geçmiştim. Hatta pardon, inkılaba geçmemiştim. Dinin 5. sorusunda falandım. Ve hiçbir şekilde de yapamadım. Sayısal dedim ki hadi Türkçe'de çaktılar bize, sayısalda bir şey çakmazlar. Ve hiç öyle geçmedi. Matematik dedim bu ne? Fen 15 dakikada bitti. Matematiğe 1,5 saat falan, yok 1,5 saat değil ama bir saatten fazla bir zaman kalıyordu 15 dakikada bitirince. Ben sürekli o soruları okumakla uğraştım. Hatta yetemedi de birkaç dakikada çok bocaladığım oldu. Niye böyle bir şey yaptıklarını da bilmiyorum. Haksızlardı. Ben sabahları saat 5'te uyanırdım. Evet, sabah 5'ten bahsediyorum. Giderdim Türkçe paragraf çözerdim. Okul 8'e 10 dakika kala falan başlıyordu. Hatta 8'e 10 geçe başlıyordu. 8.20'de hocalar geliyordu okula. Ve ben o saate kadar zaten evimde okula fazla uzak olmadığı için rahattım. O saate kadar sürekli soru çözerdim. Son yarım saat hazırlanırdım ve okula giderdim. Öyle çalışırdım Türkçe'ye, düşünün yani ne kadar çok Türkçe'ye çalıştığımı ve bu kadar zorlanmam beni üzdü. Çünkü ben bu yıl için bir 10 ayımı falan rahat harcadım. 10 ayım çöpe gitti. Arkadaşım sürekli olarak ben dedik Eren gel dışarı çıkalım, bak bugün şunu yapalım bunu yapalım. Dedim ki hayır, Türkçe çözmem lazım, şunu yapmam lazım, derslerim var, şu var bu var deyip hep onları erteledim. O yüzden de hepinize özür diliyorum. Keşke sizi ertelemeseydim de LGS'yi bıraksaydım. Çünkü o kadar çalışmama rağmen zor geçti. Çünkü şimdi şu var, benim çalıştığımı ailem de herkes de biliyor ve ben kötü olursam şey diyecekler. Bu kız bu kadar çalıştı ve kötü aldı, niye? Tabii soruları bilmedikleri için normal. Bilmesem ben de böyle düşündüm ama cidden çok zordu hani. Hocalara götürdük çözmeleri için, onlar bile bocaladı, böyle 2-3 dakika soruyla bakıştılar. O yüzden de pek üstüme gidilmesini de istemiyorum bu konu hakkında ama hayır, güzel bir yer gelmeyecek, bundan eminim. Komiksin, yaratıcısın, arkadaş canlısına benziyorsun, samimisin ve özgüvenlisin. Özgüven konusunda katılmıyorum. Kalabalık ortamlardan çekilirim hani. Belki bunu takipçilerime karşı yakın olduğundan dolayı söylüyor olabilirsin ama normalde öyle değilim hani. Okula tek gezmeyi bile çekinecek de derecede utangaç bir insanım. Burada rahatım çünkü her şey anonim olarak kalıyor. Sesim de dahil buna. Ama bilmiyorum, diğer dediklerin hakkında da teşekkürler.
Bence sen insanlarla empati kurmanın biraz aşıyorsun, yani gereğinden fazla yapıyorsun. Aslında buna katılıyorum. Bazen bazı kişileri kendimden daha çok düşünüp kendimi ihmal ettiğim oluyor. Bu konuda haklısın. Ama bir yandan da şunu düşündüm. Hani insanlarla fazla samimi olmaya çalıştığımı mı söyledin, onu mu dedin? Onda birazcık kafam karıştı. Ama sağ ol. Bence sen birinden ilk görüşte negatif enerji aldığında ona ısınamıyorsun. Evet, bu çok doğru aslında. Mesela bir tane teknoloji tasarım hocam vardı. Evlerden ırak diyeyim size. O derece kadından nefret ediyordum. Kadın da bana kafayı takmıştı. Hani ilk görüşte de nefret ettim. Son görüşümde de ettim. Mezun oldum. Hala nefret <laughs> ediyorum. Büyük ihtimalle sevmeyeceğim. Ama çok doğru. Mesela matematikçi de öyleydi. Bir tane Alper Hoca adında bir matematikçimiz vardı. İsim de verdim. Hocam, sizden nefret ediyorum. Umarım mesleğiniz de biter. Zamanında çok fazla haberiniz bile çıkmış sizin. O yüzden de müdürlükten atılmışsınız. Ona rağmen hala işçisi gibi öğretmenlik yapan bir insansınız. Lütfen daha fazla öğrenci hayatına karartmayın. Onları derslerden soğutmayın. Emekli olun, kurtulalım sizden. Bence sen bir yerde otururken önünden geçen insanın kişilik analizini yapmaya çalışıyorsun. Evet, doğru. Hatta direkt yapıyorum da, hani insanların bakışlarından, duruşlarından, birazcık da olsun giyim tarzından aslında nasıl birisi olduğu belli oluyor. Özellikle de dışarıdaki hal ve hareketlerinden ona göre seçim yaptığımda çok oluyor hani. Birisiyle tanıştıktan sonra onu gizli gizli izleyip böyle dışarıdan bakıyorum. Ne yapıyor? Dışarıdaki insanlarla nasıl? Nasıl bir davranışı var? Ona göre karar veriyorum. Birazcık bu dediğim sapıkça gelebilir size ama kesinlikle yapmanızı öneriyorum. Direkt birisine güvenmeyin. Hiçbir şekilde koşulsuz birisine güvenmeyin. Bence sen müzikten müziğe kafandaki senaryonun gidişatını değiştiriyorsundur. Bir şey mi, çok eğlenceli oluyor. Gidin yapın. Mesela bir playliste alakasız bir sürü şarkı koyun. Ondan sonra kafanıza bir senaryo kurun ve o şarkı değiştikçe ona göre senaryoyu da değişin. Aşırı eğlenceli oluyor. Gidişatını kimse bilmiyor ve çok zaman geçirmek için gayet güzel bir aktivite. Eğer sıkılan varsa denesin. Bence sen beni hoşuna olan aşkla takıntılı haline getirip bırakmıyorsun. Ne yani? Siz sevdiğiniz çocuğun TC'sine kadar bakmıyor musunuz? Kaç tane sabıkası var şimdiye kadar, köz geçmişi falan. Hiç mi bakmadınız? Bence tuhaf değil, normal gereğinde bir şey. Ama tabii ki kazayla takıntı haline getiriyorum. Bazen kafada bazı şeylere çok takan bir insanım. Yani kesinlikle sapık falan değilim. Yanlış anlaşılmasın. Kazayla olan bir şey ve doğru. Senin aslında çok tatlış olduğunu düşünüyorum. Öylesin zaten. Teşekkür ederim. Ben de senin çok tatlış olduğunu düşünüyorum. Arada mesaj atıyorsun. Şuna yaz, yaz diye falan. Yazıyorum. Yorumların hiçbirini görmemezlikten gelmiyorum. Hepsine cevap veriyorum videoların.
Biraz da olsa derdinin olduğunu ama insanlara anlatmakta zorlandığını düşünüyorum. Aslında zorlanmaktan daha çok dertlerimi anlatmayı, paylaşmayı istemememle alakalı bir şey. Bilmiyorum, sanki birisini anlatırken onu darlıyormuşum sürekli bununla ilgili bahsedince. Sanki onların da sorunları yokmuş da kendi sorunlarım daha önemliymiş gibi hissettiğim için söylemeyi sevmiyorum. Ama var. Hepimizin var bence, küçük büyük demeden illa ki herkesin bir tane de olsa bir derdi vardır. Bir hayalim var, onu başarmak istiyorsun ama bunu engelleyen birileri var. Evet, aslında bunun nedeni ailem. Ailem benim tıp okumamı istiyor. Tıpa göre bir yapımın olduğunu söylüyor kafa olarak. Ama ben daha sözel bir bölüm istiyorum. Aslında sayısal okurum ama sayısalı okurken çok çile çekeceğim ve sonrasında ise okuduktan sonra işte pek kullanamayacağı şeyler olduğu için böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum. Zaten şu an her şey sisteme bağlı oldu. O kadar bilgiyi öğrenmek sadece benim ömrümü boşuna çürütmeme neden olacak. Zaten LGS'den çektim çekeceğimi. O yüzden sayısal bir bölümde istemiyorum. İstersem de GNA genetik istiyorum. Ama onu da ailem istemiyor. Daha doğrusu babam istemiyor. Git onu okuyacağına tıp oku diyor. Ama büyük ihtimal benim istediğim oluyor. Çünkü gizli gizli yazarım tercihleri. Sonuçta daha 11. sınıfa çok var ve 11. sınıfta tercihlerin olduğunu unuttuğu bir dönemde yaparım ben. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Pro'mu geri aldım. Ama büyük ihtimal geri gidecekmiş gibime geliyor. Giderse yine prosuz kalabilirim. Lütfen bana artık bozulmayan bir pro linki atın. Aylardır bunun çilesiyle uğraşıyorum. Bir ay belki 2 ay bile olmuştur. Lütfen. Neyse görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.